Stoa Focus kanalımıza hoş geldiniz. Bu içgörülü videoda Stoacılık aracılığıyla duygusal dayanıklılığın, özellikle Marcus Aurelius'un öğretilerinin üstesinden gelmeye odaklanıyoruz. Stoacı sakinliği ve kontrolü korurken görmezden gelinmenin veya reddedilmenin zorluklarıyla nasıl başa çıkacağınızı keşfedin. Reddedilmeyle etkili bir şekilde başa çıkmak için Stoacı felsefeye dayanan 13 pratik strateji sunuyoruz. Sakinliğinizi korumak için Marcus Aurelius'un Stoacılığını kullanma, kendini geliştirmeye odaklanma, kişisel erdemleri kullanma ve sağlıklı duygusal kopuşu uygulama gibi teknikleri öğrenin. Bu rehber, başkalarının kayıtsızlığından etkilenmemenizi sağlayarak günlük yaşamda stoacılığı uygulamak için temel ipuçları sunar. 1 numara, onları görmezden gelin. Hayat size kayıtsızlığın soğuk omzunu uzattığında geri çekilmeyin, bunun üzerine yükselin. Sizi görmezden gelenleri görmezden gelmek önemsiz değildir. Bu güçlü bir ifadedir. Kendinize değer verdiğinizi hayal edin. Birinin sizin zamanınıza değmediğine karar verdiğini düşünün. Bu onların kaybıdır, sizin değil. Etkileşime girmemeyi seçerek ben daha değerliyim diyorsunuz. Bu onlara bir ayna tutmak gibi. Sessizce davranışlarını yansıtarak onlara etkilenmediğinizi gösteriyorsunuz. Şimdi bunu kendinizi acı içinde kaybetmeden nasıl yapacaksınız? Basitçe hayatınıza, hedeflerinize ve mutluluğunuza odaklanın. Sizi zenginleştiren aktivitelere dalın. İster spor yapın, ister kitap okuyun, ister yeni bir beceri öğrenin ya da sadece sizi değer verenlerle birlikte olmaktan zevk alın. Bu, birinden intikam almakla ilgili değil. Bu, enerjinizi geri almak ve onu önemli olan yere yatırmakla ilgilidir. Bazen birileri bizi görmezden geldiğinde canımız yanar, ancak bu acıda yaşamak yerine bunu büyümenin bir katalizörü olarak kullanın. Bir öz saygı kalesi inşa edin ve kayıtsızlıklarının geri dönmesine izin verin. Sadece onların reddedilmesine dayanmakla kalmıyorsunuz. Buna rağmen gelişiyorsunuz. Bu yaklaşım sadece duygusal olgunluğunuzu göstermekle kalmıyor, aynı zamanda sizin içsel gücünüzün bir kanıtıdır. Unutmayın, değeriniz birinin sizin değerinizi görememesi yüzünden azalmaz. Kendinize sadık kalın ve hareketlerinizin onların sessizliğinden daha yüksek sesle konuşmasına izin verin. 2. Duygusal tepki vermeyin. Reddedilme acı verebilir ve bu sizi tepki vermeye itebilir. Duygularınızın kontrolden çıkmasına izin vermek cazip gelse de, işte burada bir sır var. Stoacı oyun kitabından bir silah olan sakinliği kullanmak. Biri sizi savuşturduğunda hayal kırıklığının veya üzüntünün direksiyona geçmesine izin vermek çekici gelebilir.
Stoacılık, Antik Yunan'da olduğu kadar bugün de geçerli bir felsefedir ve farklı bir yol sunar. Sakin ve düşünceli bir tepkiyi benimsemeyi önerir. Bu, duygularınızı bastırmakla ilgili değildir. Görmezden gelindiğinizde üzülmek veya onay aramak yerine duygularınızın sizi kontrol etmesine izin vermemektir. Kendinize bir adım geri çekilin ve bunun seni neden bu kadar rahatsız ettiğini sorun. Reddedilmenin kendisi değil, bizi en çok yaralayan şey genellikle kendi güvensizliklerimizdir. Pratik yapmamız gereken nokta, görmezden gelinen durumu anlamaktır. Derin bir nefes alın ve bu anın neden sizi tanımlamadığını düşünün. Bu sadece bir an. Stoacılık bize başkalarına değil, eylemlerimize ve tepkilerimize odaklanmayı öğretir. Bu yüzden nazik olun. Ulaşmak istiyorsanız bunu beklentiler içinde değil, endişeyle değil, samimi bir şekilde yapın. Bu yaklaşım pasif olmakla ilgili değildir. Duygularınızın efendisi olmakla ilgilidir. Öz değerinizin başkalarının onayına bağlı olmadığını fark etmek, gücünüzün sizde yattığını anlamanızı sağlar. Başkalarının size nasıl davrandığı değil, sizin nasıl tepki verdiğiniz bir oyun değiştiricisidir. Bu zihniyeti benimsemek kolay değildir. Ancak reddedilmeyle karşı karşıya kaldığınızda, sakinliği ustalaştığınızda bir dönüşüm sağlar. Sadece zor bir durumla başa çıkmıyorsunuz, büyüyorsunuz. İç huzurunun dışarıdan gelen onaya bağlı olmadığını öğreniyorsunuz. Kendine güven duyarak yolculuğunuzda bağımsız olarak kendinize değer vermeyi öğreniyorsunuz. Gerçek güç ve dayanıklılık gösterirken tahmin edin ne oluyor? Bu, inanılmaz derecede çekici hale geliyor. Çekici insanlar, ilk kayıtsızlık belirtisinde yıkılmayan ve kendine güvenen insanlara çekilir. Bu yüzden sakin kalarak yalnızca başa çıkmıyorsunuz, gelişiyorsunuz. Reddedilmeyle yüzleşebilen biri olan siz ve bunu kişisel gelişim için bir basamak taşı haline getiren biri oluyorsunuz. Bu, stoacı bir zihniyeti benimsemekle mümkündür. 3. Zihninizden çıkarın. Reddedilmeyle karşı karşıya kaldığınızda ayrılma sanatını kullanmak, cephaneliğinizde güçlü bir araç haline gelir. Bu, reddetmenin sizi acıtmadığını unutmak ya da iddia etmekle ilgili değildir. Bu deneyimi dönüştürücü bir şeye kanalize etmekle ilgilidir. Reddedilmeyi kabul ederek başlayın ve etkisini hissedin. Ancak düşüncelerinizi sadece pasif bir şekilde demirlemesine izin vermeyin. Zorlu denizlerde yol alırken dalgaları sizi ileriye yönlendirmek için kullanın, teknenizi alabora etmek için değil. Reddedilmeyi bir engel olarak değil, sizi yeni yollara ve olasılıklara yönlendiren bir sapma işareti olarak hayal edin.
Ruhunuzu zenginleştiren ve ufuklarınızı genişleten aktiviteleri keşfedin. Düşüncenizi zorlayan bir kitaba dalın. Sınırlarınızı zorlayan bir spora başlayın. Veya taze bir bakış açısı sunan bir topluluk projesinde gönüllü olun. Bunlar sadece dikkat dağıtıcı şeyler değildir. Kendinizi keşfetmeye ve büyümeye giden basamak taşlarıdır. Her yeni deneyim sizden bir parçayı ortaya çıkarır ve sizi daha dirençli ve uyumlu hale getirir. Ayrıca bir pozitiflik çemberi oluşturun. Kendinizi, sizi kendi şirketlerinde yükselten ve ilham veren insanlarla çevreleyin. Özlemlerinizi paylaşın ve onların özlemlerini dinleyin. Bu tür etkileşimler karşılıklı büyümenin geliştiği bir ortam yaratır. Unutmayın, reddedilmek değerinizin bir yansıması değildir. Bu yolculukta ilerlerken kendinizi yeniden keşfetmeniz ve yeniden inşa etmeniz için bir davettir. Bir zamanlar acı verici bir reddedilme gibi görünen şeyin aslında sizi daha tatmin edici bir yola doğru yönlendiren bir dürtü olduğunu göreceksiniz. 4. Değerinizi gösterin. Değeriniz, reddedilmek acı verse de aynı zamanda dayanıklılığınız için bir turnusol kağıdıdır. Bunu bir dahaki sefere, bir toplantıda, ezildiğinizde veya terfi için göz ardı edildiğinizde cesaretinizi ortaya koyma şansı olarak görün. Kendinize acıma veya kin fırtınası yaratmak yerine derin bir nefes alın ve bu enerjiyi yapıcı eyleme yönlendirin. Becerilerinizi vurgulayan bir proje üzerinde çalışın veya yeni bir girişime liderlik etmeyi teklif edin. Reddedilmek, değerinizin başkaları tarafından gözetilmiş olmasının bir işareti değil, daha da çok parlamak için bir fırsattır. Reddedilmenin gölgelerinden yılmadan bir kapı kapandığında başka bir kapının açıldığını hatırlayın. Reddedilmek, sizin değerinizin bir yansıması değildir. Daha çok ihtiyaç duyulduğunuz yere bir yönlendirmedir. Eğer bir rol için göz ardı edilirseniz, belki de evren sizi yetenekleriniz ve tutkularınızla daha iyi uyuşan bir şeye doğru dürtüyordur. Bunu yeniden değerlendirmek ve yeniden hizalamak için bir katalizör olarak kullanın. Temel güçlü yönleriniz nelerdir? Bunlardan en iyi şekilde yararlanmak için nasıl bir eksen kaydırabilirsiniz? Bu, kendi başarı hikayenizi yaratmakla ilgilidir. Her aksiliğin geri dönüş için bir hazırlık olduğu bir hikaye vardır. Bu, hayal kırıklığınızın üzerine bir gülümseme yapıştırmakla ilgili değildir. Tüm duygu yelpazesini kucaklamak ve sonra zarafetle ilerlemekle ilgilidir. Stoacılık, bize reddedilmeyle karşılaştığımızda eylemlerimizi ve tepkilerimizi kontrol edebileceğimiz şeylere odaklanmayı öğretir.
Hem kendinize hem de başkalarına karşı empati uygulayın. Belki sizi göz ardı eden o meslektaşınız kendi güvensizlikleriyle savaşıyordur. Anlayışınızı bir zayıflık olarak değil, gücünüzün bir kanıtı olarak genişletin. Bu deneyimlerden büyüyün. Düşünün, öğrenin ve sonra bir anka kuşu gibi reddedilmenin küllerinden yeniden doğun. Her zamankinden daha zorlu ve bilge bir şekilde reddedilme hikayenizin sonu değildir. Bu, sizi kendinizin en özgün ve dayanıklı versiyonu olmaya iten olay örgüsünde bir bükülmedir. Bununla yüzleşin. Çağların bilgeliği ve gençliğin canlılığıyla bunun en büyük korkunuzdan kişisel gelişim ve başarıdaki en büyük müttefikinize dönüşmesini izleyin. 5. İletişimi kesin. İletişim sadece sesin yokluğu değil, duygusal araç setinizde güçlü bir unsurdur, özellikle reddedilmeyle başa çıkarken. Görmezden gelindiğinizi veya reddedildiğinizi hayal edin. İçgüdüleriniz bunu düzeltmek için çığlık atabilir. O boşluğu kapatmak için uzanabilirsiniz ama senaryoyu tersine çevireceğiniz yer burasıdır. Sessizliği kucaklayın. Bu, oyun oynamakla ilgili değil, gücünüzü geri kazanmakla ilgilidir. Tepki vermemeyi seçtiğinizde mesaj veya aramalarla bombardıman etmemek adına bir adım geri çekiliyorsunuz. Bu duraklama sadece başkaları için değil, sizin yeniden kalibre edilmeniz için, değerinizin birinin onayına bağlı olmadığını hatırlamanız için bir fırsattır. Bu sessizlik pasif değil, aktif ve stratejik bir durumdur. Sadece beklemiyorsunuz, yansıtıyor ve büyüyorsunuz. Bu, hedeflerinize, tutkularınıza ve hayatınıza yeniden odaklanma zamanı. Bunu size netlik ve güç veren bir sıfırlama düğmesi olarak düşünün. Bu temassızlık dönemi soğuk veya kaba değil, zihinsel huzurunuz için koyduğunuz bir sınırdır. Bu, kovalamak veya yalvarmak için kendime çok fazla saygı duyuyorum mesajını iletir. Bu zihniyet yalnızca stoacı değil, aynı zamanda güçlendiricidir. Öz değeriniz ve güveniniz hakkında ciltler dolusu şey söyler. Sonuçta anında yanıtların beklendiği bir dünyada gönderdiğiniz sessiz mesajı düşünün. Sessizliğiniz ilgi çekici, hatta çekici olabilir. Bu da kolayca sarsılmadığınızı gösterir ve ilgi ve önceliklerle dolu bir hayatınız olduğunu vurgular. Bu durum reddedilmenin ötesinde, onları pişman etmek veya sürünerek geri dönüşlerini sağlamakla ilgili değil, sağlam bir merkezde olduğunuzu ve dışarıdan gelen onaylarla kolayca etkilenmediğinizi gösterir. Bu yaklaşım, onların davranışlarında bir değişiklik garanti etmez ama sizinkinde bir değişiklik olmasını sağlar. Bu, sizi daha güçlü, daha merkezde ve zarafetle bir sonraki adıma geçmeye hazır hale getirir. 6. Onlara yanıldıklarını kanıtlayın.
Onlara yanlış olduğunu kanıtlamak, reddetme sanatının sadece başkalarının yanlış olduğunu ispatlamakla ilgili olmadığını, aynı zamanda kendinize gerçekten ne yapabileceğinizi kanıtlamakla ilgili olduğunu bilin. Hayır, büyümeniz için yakıtınıza dönüştürmekle ilgilidir. Diyelim ki biri belirli bir beceri veya görevdeki yeteneklerinizden şüphe ediyor. İşte bu, o beceriyi onların onayı için değil, kendinizi aşmak için keskinleştirme şansınızdır. Kendi sınırlarınızı öğrenmeye derinlemesine dalın. Amansızca pratik yapın ve sizin bile bilmediğiniz bir yeterlilik seviyesiyle ortaya çıkın. Bu durum bir şeyle ilgili değil, şüphecilere karşı sessizce bir yeterlilik ve özgüven kalesi inşa etmeyle ilgilidir. Şimdi kelimeler yerine eylemlerinizin etkisini hayal edin. Planlarınızı veya ilerlemenizi duyurmanıza gerek yok. Sonuçlarınızın konuşmasına izin verin. Yaratıcı olmayan biri olarak değerlendirilirseniz, yaratıcılığınızı sergileyen bir projeye girişin. Bağlılık göstermeyen biri olarak etiketlenirseniz, tutarlı eylemlerinizin cevabınız olmasına izin verin. Bu sessiz, kendini geliştirme devrimi, başkalarının algılarına karşı bir savaş değil, kişisel mükemmellik için bir ordu seferidir. Dünyanın sizinle ilgili anlatısını değiştirdiğinizde, gerçekten onları yanıltmanın özü, fikirlerini değiştirmekte değil, kendi öz imajınızı dönüştürmekte yatar. Kendini geliştirme yolculuğunuz sadece başkalarını şaşırtmakla kalmayacak, aynı zamanda yeteneklerinize dair anlayışınızı yeniden tanımlayacaktır. Bu, sadece onları yanıltmakla ilgili değil, sizin için doğru olanın ne anlama geldiğini yeniden tanımlamakla ilgilidir. Bu yolculukta en büyük zafer, gerçekten önemli olan tek onayın kendinize verdiğiniz onay olduğunu fark etmektir. 7. Dışarı çıkın ve eğlenin. Hayatın gerçek özü, konfor alanlarımızın dışına çıktığımızda en parlak şekilde parlar. Neşeyi kucaklamak sadece eğlenmekle ilgili değildir. Reddedilmeyle karşılaştığımızda direnç oluşturmak için stratejik bir harekettir. Tipik tepki, bu deneyimin ekşiliğinde kaynamaya çekilmek olsa da burada bir farklılık vardır. İçgüdüsel olarak neşeyi aramak. Bu, duygularınızı görmezden gelmekle ilgili değil, onlara yeni bir oyun alanı vermekle ilgilidir. İster yeni bir hobi keşfedin, ister eski bir tutkuyu yeniden ziyaret edin. Eylemin kendisi, reddedilmenin ağırlığına karşı meydan okuma ifadesi haline gelir. İnsanlar sosyal yaratıklardır ve reddetme yolculuğunuzda paylaşılan deneyimlerde muazzam bir güç vardır. Topluluğunuzun değerini unutmayın. Arkadaşlarınızı bir yürüyüşe davet edin. Bir topluluk sanat projesine katılın veya sadece bir yemek paylaşın.
Bu bağlantı anları yalnızca ruhunuzu yükseltmekle kalmaz, aynı zamanda insan etkileşiminin dokusundaki yerinizi yeniden teyit eder. Paylaşılan her kahkaha, paylaşılan her hikaye, sizin toplamınızdan daha fazlası olduğunuzun ince bir hatırlatıcısıdır. Aksilikler daha büyük bir anlatının parçasını oluşturur ve bir bağlantıyla paylaşılan dayanıklılıkla gelişir. Gerçek sihir burada gerçekleşir. Bilinmeyene adım atın. Reddedilme, kapalı bir kapı gibi hissettirebilir, ancak gerçekte çok daha fazlasını açar. Hiç tatmadığınız bir mutfağı deneyin, hiç keşfetmediğiniz bir mahalleyi ziyaret edin veya sizin için yabancı bir konu hakkında bir atölyeye katılın. Bu deneyimler yalnızca dikkat dağıtıcı şeyler değil, aynı zamanda büyüme fırsatlarıdır. Her yeni deneyim karakterinize katmanlar ekler ve sizi daha uyumlu, daha empatik ve hayatın zorluklarıyla başa çıkmak için daha donanımlı hale getirir. Unutmayın, amaç reddedilmeyi unutmak değil, ondan büyümektir. Her yeniliği daha zengin ve daha canlı bir hayata doğru bir basamak taşı haline getirin. 8. Sosyal statünüzü oluşturun. Göz ardı edilen, neredeyse görünmez bir odada gizli fırsatınız burada yatıyor. Stoacılık, bize reddedilme anlarını onay aramaktansa kişisel gelişim için katalizörlere dönüştürmeyi öğretir. Kendinizi geliştirmeye ve toplum katılımına odaklanın. Bu, sosyal bir merdiveni tırmanmakla ilgili değil, kendi kendini geliştirme merdivenini tırmanmakla ilgilidir. Fiziksel zindelik, aktiviteler ve hobileri keşfetmek veya kariyerinizde ilerlemek yalnızca görevler değildir. Daha güçlü ve daha dayanıklı bir benlik oluşturmak için araçlarınızdır. Yolculuğunuzu alkış almak için değil, bağlantılar kurmak için paylaşmayı düşünün. İlgi alanlarınız veya başarılarınız hakkında konuştuğunuzda, hikayenizle rezonansa giren başkalarını bulmak için bir köprü olmasına izin verin. Bu, takipçi toplamak için bir strateji değil, gönüllü olarak veya ağ kurarak benzer düşünen ruhları bulmak için samimi bir girişimdir. Sadece özgeçmişinize satırlar eklemiyorsunuz. Anlamlı ilişkilerden oluşan bir goblen örüyorsunuz. Bu yaklaşım, derinlemesine kişisel gelişimin ve daha büyük bir iyiliğe katkıda bulunmanın sosyal statünüzü oluşturmada iç içe geçtiği stoacı felsefeye dayanmaktadır. Niyet en önemli olandır. Bu bir popülerlik arayışı değildir. Bu, kendinizin daha iyi bir versiyonu olma yolculuğudur. Attığınız her adım, topluluğu geliştiren bir dalga etkisiyle ilerlemeye doğru bir adım olmalıdır. Bu bakış açısı değişikliği çok önemlidir. Bu, görülmekle ilgili değildir. Bu, kendinizin büyüdüğünü görmek ve karşılığında başkalarının büyümesine yardımcı olmaktır.
Bu stoacı zihniyet, modern dünyada yol almada güçlü bir araçtır. Reddedilme dalgasını olumlu dönüşümün güçlü bir dalgasına dönüştürür. 9. Sanki yokmuş gibi davranın. Bazen sizi görmezden geliyorsa en güçlü tepki sessiz bir tepkidir. Bu, önemsiz veya soğuk olmakla ilgili değildir. Bu, kendi huzurunuza saygı duymakla ilgilidir. Eğer biri sizi görmezden gelmeyi seçerse onlara izin verin. Enerjinizi onların dikkatini çekmeye veya bir sohbet başlatmaya harcamayın. Bunun yerine dikkatinizi bir parti gibi sosyal bir ortama yönlendirin. Bu, arkadaşlığınızı önemseyen birine yönelmek anlamına gelebilir. Orada bir sohbet başlatın. Bu, değerinizin başkasının kabulüyle belirlenmediğini fark etmekle ilgilidir. Kaçınılmaz kesişimlerde, bu kişiyle etkileşime girmeniz gereken yerlerde profesyonelliğinizi koruyun. Konuşmaları konuya kısa ve kişisel derinlikten uzak tutun. Bu, onları ortaya çıkarmakla ilgili değildir. Yalnızca iş odaklı kalarak kendiniz için ortaya çıkmakla ilgilidir. Gereksiz dramalara yer vermiyorsunuz. Bu, ben önemli olan için buradayım diyen bir duruş sergilemektir. Bu yaklaşım önemli olana odaklanmanızı sağlar, sizi ayaklarınızın üzerinde tutar ve kayıtsızlıktan sarsılmaz hale getirir. En nihayetinde eğer umursamazlık devam ederse uzaklaşmanın gücünü kucaklayın. Bu bir yenilgi değil, stratejik bir geri çekilmektedir. Enerjinizi size neşe ve büyüme getiren ilişkilere ve arayışlara başka yerlerde daha iyiye yatırabilirsiniz. Tek taraflı bir mücadeleye girmemeyi seçerek yalnızca bir kişiyi geride bırakmıyorsunuz. Daha iyi fırsatlara, daha sağlıklı etkileşimlere ve daha huzurlu bir zihin durumuna doğru ilerliyorsunuz. Kayıtsızlığa verdiğiniz tepki, yenilginin bir yansıması değil, gücünüzün ve öz saygınızın bir kanıtıdır. 10. Onlara sessiz davranın. Kayıtsızlık karşısında sessizlik, üstünlük elde etmekle ilgili değil, onurunuzu korumaktır. Stoacılık, bize sessizliği kışkırtmak veya manipüle etmek için bir araç olarak değil, biri sizi görmezden geldiğinde ve siz sessizlikle karşılık verdiğinizde, öz yansıtma ve duygusal ustalık için bir araç olarak kullanmayı öğretir. Bu sessizliğin bir iç gözlem dönemi olmasına izin verin. Duygularınızı anlamak, düşüncelerinizi eleyip berraklık bulmak için bir zamandır. Bu, diğer kişiyi cezalandırmakla ilgili değildir. Bu sessizlikte iç huzurunuzu korumakla ilgilidir. Kişisel gelişim için derin bir fırsat vardır. Kapatmakla ilgili değil, kendinize açılmakla ilgilidir.
Stoacılık, bu anları erdemlerimiz, değerlerimiz ve dünyayla nasıl etkileşim kurmak istediğimiz üzerinde düşünmek için kullanmamızı teşvik eder. Kendimize şu soruları sormalıyız. Neden bu durum beni rahatsız etti? Swingiliz, bundan ne öğrenebilirim ve nasıl gelişebilirim? Bu tür bir sessizlik yıkıcı değil, yapıcıdır. Karakterinizi güçlendirmek ve tepkilerinizi ilkelerinizle uyumlu hale getirmek için bir zamanı temsil eder. Bu yüzden sessiz kalmayı seçerseniz, bunun bilinçli bir seçim olduğunu anlamalı ve bu seçimi öz bakım ve bilgeliğe dayandırmalısınız. Bu, manipülasyon, intikam veya küçüklük gibi sizin altınızda olan davranışlarda bulunmaktan kaçınma kararıdır. Bunun yerine stoacılığı benimseyerek tepki vermemeyi ve ölçülülük ile özdenetim çağrısını yapmak gerekir. Sadece başkasını görmezden gelmiyorsunuz, kendinizi dikkatle dinliyorsunuz. Bu, sakinliğinizi koruma, kişisel yolculuğunuza odaklanma ve zorluklar karşısında stoacı huzur idealini somutlaştırma uygulamasıdır. 11. Dikkat için yalvarmayın. Kayıtsızlık karşısında ilgi dilenme, stoacı bir tutum değildir. Bu, biri sizi görmezden geldiğinde kendi öz değerinize ve bağımsızlığınıza kendinizi bağlamanız için bir çağrıdır. Bu, onların bakışları için daha yüksek sesle performans göstermeniz için bir işaret değil. Bunun yerine içe dönüp kendi değerinizi yeniden teyit etmeniz için bir fırsattır. Stoacılık, öz saygımızın başkalarının ilgisinden sallanan bir sarkaç olmaması gerektiğini öğretir. Bu, kendi öz saygınızda sağlam olmakla ilgilidir, değerinizin pazarlığa açık olmadığını bilmekle ilgilidir. Tutkularınıza ve hedeflerinize öz yeterlilikle dolu bir kalple katılın. Bu, birinin neyi kaçırdığını fark etmesini sağlamakla ilgili değildir. Bu, masaya ne getirdiğinizi kendiniz için fark etmekle ilgilidir. Sizi tatmin eden aktivitelere katılmak, sizi takdir eden insanlarla bağlantı kurmak ve sizi gururlandıran bir hayat geliştirmek önemlidir. Bu, pasif bir eylem değildir. Kendi hayatınızı canlı ve aktif bir şekilde kucaklamaktır. Kendi gelişiminize ve mutluluğunuza odaklanmak, dışarıdan onaylanma ihtiyacının önemsizleşerek kaybolmaya başlamasıdır. Bu yüzden geçici ilginin peşinden koşmak yerine kendinize yatırım yapmalısınız. Başkalarının nasıl algıladığından bağımsız olarak memnun olduğunuz bir hayat kurun. Özgüveninizin ve özgüveninizin, kişisel gelişiminizin ve başarılarınızın bir yan ürünü olmasına izin verin. Bu bir izleyici kitlesi için sergilenen bir gösteri değildir. Stoacı yaklaşım sadece reddedilmeyle başa çıkmakla ilgili değildir. Bunun üstesinden gelmekle ilgilidir.
Gerçekten önemli olana odaklanarak kendi büyüme ve tatmin yolculuğunuzu, reddedilmeyi kararlılığınızı güçlendirmek ve öz değer anlayışınızı derinleştirmek için bir fırsata dönüştürün. 12. Nazik olun ama duygusal olarak mesafeli kalın. Mesafeli olun, kayıtsızlıkla karşı karşıya kaldığınızda bile nezaketle karşılık vermeyi seçin. Ama duygusal dünyanızı güçlendirin. Bu, soğuk olmakla ilgili değil, iç huzurunuzu korumakla ilgilidir. Birisi sizi görmezden geldiğinde incinmiş veya hayal kırıklığına uğramış hissetmeniz doğaldır. Ancak stoacılık bize böyle anları duygusal çalkantılarla değil, sakin bir kalple karşılamayı öğretir. Bir gülümseme sunun, nazik bir selam verin ya da iyi bir gün dileğinde bulunabilirsiniz. Ama bunu beklentilerin ağırlığı olmadan yapın. Nezaketiniz bir hediyedir, bir işlem değil. Duygusal mesafeyi korumak, duvar örmekle ilgili değildir. Çizgiler çizmektir. Eylemlerinizi kontrol edebilseniz de başkalarının nasıl tepki vereceğini kontrol edemeyeceğinizi anlamak önemlidir. Bu mesafe bir zayıflık işareti değil, güç ve öz saygı göstergesidir. Başkalarının eylemlerinin duygusal durumunuzu dikte etmesine izin vermemek bilinçli bir seçimdir. Nazik ama bağımsız kalarak sadece kendinizi korumakla kalmaz, aynı zamanda size güç verir. Bu nezaket yolu duygusal bağlılık ile birleştiğinde stoacı bilgeliğin güçlü bir örneğidir. Bu, zarafetle etkileşime girmenize ve kendi duygusal bütünlüğünüzde sağlam kalmanıza izin veren bir dengeyi temsil eder. Bu, kendinize ve başkalarına karşı bir saygı göstergesi olup, olgunluğunuzun ve anlayışınızın bir kanıtıdır. Bu şekilde hayatın reddedilmeleri arasında acı veya incinmişlik hissetmeden sarsılmaz bir iç huzur ve onur duygusuyla yol alırsınız. 13. Mücadelelerinizi açığa vurmayın. Birisi sizi görmezden geldiğinde mücadelelerinizi sergileme isteği bunaltıcı olabilir. Ancak stoacılık bize sakinliğimizi koruma sanatını öğretir. Bu, numara yapmakla ilgili değildir. Her şey yolundadır. Bu, içsel dayanıklılıkla ilgilidir. Etkilenmediğinizi göstermek bir aldatmacı değildir. Bu, gerçek içsel istikrarın bir yansımasıdır. Hayatınızı daha öncekiyle aynı canlılık ve kararlılıkla devam edin. Bu, başkaları için bir performans değil, kendi gücünüze bir tanıklıktır. Bu yaklaşım, duygularınızı inkar etmekle ilgili değildir. Duygularınızı kabul edin ama onların kaptanı olmalarına izin vermeyin.
Sakinlik ve özgüven rehberleriniz olmalıdır. Bu, ne yapabileceğinizi kontrol etmekle ilgilidir. Eylemleriniz, tepkileriniz ve tavrınızla hayatınıza güvenle devam ederek sadece başkalarına gücünüzü göstermiyorsunuz. Kendinize bunu hatırlatıyorsunuz. Bu, öz değer duygunuzu ifade etmenin ince ama güçlü bir yoludur. Başkalarının fikirlerinden veya eylemlerinden bağımsız olarak mücadelenizi ifşa etmemek, stoacı, duygusal dayanıklılık felsefesini benimsemektir. Bu, duygularınızı gizlemekle ilgili değil, onları, onurunuzu ve öz saygınızı koruyacak şekilde yönetmekle ilgilidir. Bu, bilgeliğin ve dürüstlüğün bir göstergesidir. Kendi karakterinize bağlı olduğunuzu ve dışsal koşullar tarafından etkilenmediğinizi gösterir. Reddedilme karşısındaki tepkiniz sadece dünyanın görmesi için değildir. Bu, kendi cesaretinizi ve istikrarınızı yansıtan bir aynadır. Birlikte yolculuk ettiğiniz ters psikolojinin kıvrımları ve dönüşleri boyunca reddi başarınız için bir araca dönüştürmek adına 13 güçlü ders ortaya çıkarıyor. Her birinizin yüzünün dayanıklılığa giden bir basamak olduğunu unutmayın. Stoacılık dersi bize içsel gücümüzü kanalize etmemizi öğretiyor. Şimdi bu içgörüleri günlük hayatınızda uygulamanız için size meydan okuyorum. Reddedilmeyi bir aksilik olarak değil, büyümenin katalizörü ve kendini keşfetmenin bir yolu olarak görün. Zafer hikayelerinizi duymaya can atıyorum. O yüzden abone ol düğmesine basın, zil sesini aktif edin ve aşağıya bir yorum bırakın. Yolculuğunuzu paylaşın. Zaferlerinizi ve hatta mücadelelerinizi kelimelerle ifade etmekte zorlanıyorsanız sadece yazın. Zorlukta güç seanslarımızdan geçtiğiniz göstermek için etkileşiminiz bu topluluğu besler. Bizi bilgeliğe, anlayışa ve her zorluğu bir fırsata dönüştürme sanatına yönlendirir. Stoacı dayanıklılık sanatında ustalaşmak için birlikte kalın. Her gün büyüyen ve gelişen kanalımız Stoa Focus ta tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.